Aziz dostlarım, bugün sizlere Mimarbaşı Mimar, Mimar Sinan'ın Şehzadebaşı Camii'nde e, gizlenen bir sırrından bahsedeceğiz. Malum bu eser Mimar Sinan'ın çıraklık devresi eseri, Süleymaniye kalfalık devri eseri Edirne'deki Selimiye Camii'de ustalık dönemi eser olarak takdim edilir. Bir Mimar Sinan eser olan Şehzadebaşı Camii'nin 1990'lı yıllarda devam eden restorasyonunu yapan firma yetkililerinden bir inşaat mühendisi caminin restorasyonu sırasında yaşadıkları bir olayı TV'de şöyle anlatmıştır. Cami bahçesini çevreleyen havale duvarında bulunan kapıların üzerindeki kemerler oluşturan taşlarda yerir çürümeler vardı. Restorasyon programında bu kemerlerin yenilenmesi de yer alıyordu. Biz inşaat fakültesinde teorik olarak kemerler nasıl inşa edildiğini öğrenmiştik. Fakat taş kemer inşası ile ilgili pratiğimiz yoktu. Kemerleri nasıl restore edeceğimiz konusunda ustalarla toplantı yaptık. Sonuç olarak kemeri alttan yağlayan bir tahta kalıp çakacaktık. Daha sonra kemeri yavaş yavaş söküp yapım teknikleriyle ilgili notlar alacaktık. Ve yeniden yaparken bu notlardan faydalanacaktık. Kalıbı söktük. Sökmeye kemerin kilit taşından başladık. Taşı yerinden çıkardığımızda hayretle iki taşın birleşme noktasında olan silindirik bir boşluğa yerleştirilmiş bir cam şişeye rastladık. Şişenin içinde dürülmüş beyaz bir kağıt vardı. Şişeyi açıp kağıda baktık. Osmanca bir şeyler yazıyordu. Hemen bir uzmana e, gösterdik. Bir uzman bulup bu yazıyı okuttuk. Bu bir mektup idi ve mimar Sinan tarafından yazılmıştı. İçinde ne yazılı biliyor musunuz? Şunları söylüyor. Bu kemeri oluşturan taşların ömrü yaklaşık 400 senedir. Bu müddet zarfında bu taşlar çürümüş olacağından siz bu kemeri yenilemek isteyeceksiniz. Büyük bir ihtimalle yapı teknikleri de değişeceğinden bu kemeri nasıl yeniden inşa edeceğinizi bilemeyeceksiniz. İşte bu mektubu ben size bu kemeri nasıl inşa edeceğinizi anlatmak için yazıyorum. Yani Hayrete mucib bir mektup değil mi aziz kardeşlerim? Koca Sinan mektubunda böyle başladıktan sonra o kemeri inşa ettikleri taşları Anadolu'nun neresinden getirdiklerini söyleyerek izahlarına devam ediyor ve ayrıntılı bir biçimde kemerin inşasını anlatıyordu. Bu mektup bir insanın yaptığı işin kalıcı olması için gösterebileceği çabanın insanüstü bir örneğidir. Bu mektubun ihtişamı. Modern çağın insanların bile zorlanacağı taşın ömrünü bilmesi. Bu taşın ömrü 400 sene diyor evet, Yapı tekniğinin değişeceğini bilmesi. 400 sene dayanacak kağıt ve mürekkep kullanması gibi yüksek bilgi seviyesinden gelmektedir. Şüphesiz bu yüksek bilgilerde o koca mimarın erişilmez özelliklerindendir. Bir asla yakın ömrü var. Yüzlerce eser meydana getirmiştir. Saraylar var, camiler var, mescitler var, yol, köpler, köprüler var. Neler var, neler var. Kervan saraylar var, hanlar var. Ancak erişilmesi gerçekten zor olan bu bilgilerden çok daha muhteşem olan 400 sene sonraya çözüm üreten sorumluluk duygusudur efendim.